Türkiye'nin veri merkezleri, yapay zeka ve donanım konusunda şu anda kırmızı alarm verdiğini görüyoruz.
Yapay zeka, siber güvenlik, donanım teknolojileri. Dünya bu alanlara milyar dolarlık yatırımlar yapıyor. Peki Türkiye bu yarışta nasıl öne geçebilir?
Şu anda yapay zeka konusunda bir donanım üretimiyle ilgili, bir veri merkezi üretimiyle ilgili maalesef Türkiye'de yeterince yatırım ve yeterince girişim yok. Bir an önce bu konuda devlet teşvikleri ve yatırım gelmezse çok kısa süre içerisinde yurt dışına bağımlı kalacağız.
Teknoloji strateji uzmanı Nisa Kaya, ülkelerin teknoloji alanındaki yatırımlarını örnek gösterdi. Yerli siber güvenlik sistemlerinin geliştirilmesinin önemini vurguladı.
Almanya'da bu, bu rakam on üç nokta yedi milyar dolar, İngiltere'de on yedi nokta iki milyar dolar, İsrail'de ise dokuz nokta üç milyar dolarlık bir yurt dışı yatırım görüyoruz. Türkiye'de iki bin yirmi üç yılı bilişim ve teknoloji sektörüne alınan toplam yatırım sıfır nokta dokuz milyar dolar. Yapay zeka konusunda, bir takım donanım teknolojileri konusunda ciddi anlamda girişim çıkartması gereken bir dönemdeyiz.
Almanya ve İngiltere dijitalleşme yatırımlarıyla öne çıkıyor. İsrail teknolojiye dayalı ekonomisiyle lider konumda.
Türkiye'nin aslında toplam iş gücü içerisinde bilgisayar mühendisi sayısının payı yüzde sıfır nokta dört, yani yaklaşık yüz kırk bin kişi. İsrail'e baktığımızda ise yüzde iki nokta beş. Bilgisayar ve yazılım mühendisliği konusunda gençlerimizin bu konularda daha profesyonel çalışmalara girmeleri bizim için önemli.